Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu tür videoları uzun zamandır çekiyorum teknik analiz olarak. Şimdi abone olursanız çok memnun olurum. Bir de ayrıca katıl butonuna tıklayarak üye olursanız çok memnun olurum. Aldığınız destek paketleri ölçüsünde hisselerinizi arkadaşlar değerlendiririm. Haberiniz olsun. Özel olarak belirtirseniz. Bunu söyledikten sonra hemen hisselerimize geçelim. Bu video serisinde 4 saatlik pozitif uyumsuzluk, 4 saatlik verilerle arkadaşlar pozitif uyumsuzluk gösteren hisseleri tespit ettikçe devam ediyorum. Şu anda tespit ettiğim hisseleri part 1 arkadaşlar, part 2, part 3 şeklinde yayınlayacağım. Hatta part 4, part 5 de gelebilir. Takip ederseniz bir sonraki videolarda izlerseniz memnun olurum diyeyim. Ve arkadaşlar ilk pozitif uyumsuzluk gösteren aslında çok da böyle net bir durumu olmayan, hani zıplama ihtimali diğer hisselere göre biraz daha düşük olabileceğimizi düşündüğüm en azından videodaki arkadaşlar Yayla Enerji. Bakın Yayla Enerji'ye şöyle bir trend çizgimizi çizersek bakın şu kırmızı da arkadaşlar pozitif uyumsuzluktan bahsedelim. Bakın kırmızı olan RSI'dir. RSI değeri arkadaşlar yukarı doğru giderken diplerinden fiyat da aynı dönemde aşağı doğru gidiyorsa arkadaşlar burada bir pozitif uyumsuzluk vardır ve genelde tepki hareketi doğurur arkadaşlar. Bakın şu anda bir tepki hareketi doğurmuş ama devamı gelir mi? Yukarı doğru gitme ihtimali var. Onun için biraz düşük dedim, bir tepki hareketi olduğu için arkadaşlar düşük ihtimal ama gelirse arkadaşlar bir sonraki tepki hareketinde baktığımız zaman 20 lira 56 kuruş arkasından 23 lira görme ihtimali var. İlk hissemiz Yayla olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. İkinci hissemize baktığımız zaman Uşak. Uşak geçen hafta da arkadaşlar benzer durumdaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen devam ediyorum. İlk önce de bakalım Uşak'a da arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimizde. Evet, Uşak'ta arkadaşlar pozitif uyumsuzluk ciddi bir şekilde devam ediyor. Aslında hala bozulmuş bir görüntümüz yok. Bakın şu görüntü arkadaşlar. Peki ne oldu arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman hisse tekrar yukarıda Bollinger Bandı'nın üst noktası olan ve şuradaki fiyat çizgisine yakın olan yerde arkadaşlar kabaca kaçta 9 lira 59 kuruşa kadar gelme potansiyeli var. Şimdi RSI'ye baktığımız zaman RSI yukarı doğru giderken arkadaşlar şu kırmızı çizgimiz, hatta biraz yukarı doğru alalım şunu şöyle. Kırmızı çizgimiz yukarı doğru giderken dip bölge itibariyle arkadaşlar aynı dönemde fiyatımıza baktığımız zaman da fiyatımız da aşağı doğru gidiyor. Bu da arkadaşlar pozitif uyumsuzluk diyebileceğimiz bir durum olarak karşımıza çıktı Uşak'ta. Ve gelelim TNZTP'ye bakalım. TNZTP'de de 4 saatlik grafiğimize baktığımız zaman burada arkadaşlar şöyle hemen fiyatlar aşağı doğru giderken, hatta bakalım RSI'ye göre bakalım şuna. Fiyatlar arkadaşlar aşağı doğru giderken şuradan da itibaren gelebilir. Aslında birçok yerde şöyle fiyatlar aşağı giderken arkadaşlar yukarıya doğru da RSI'miz da gidiyor. Bu da bir pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıktı TNZTP'de. Ve Tarkim'e bakalım. Tarkim'de durum nedir ne değildir diye. Tarkim'de de benzer bir durum var. Tarkim'de de bakın arkadaşlar RSI yine yukarı doğru giderken hemen fiyatımız da aşağı doğru yönelim hazırlığı içerisinde. Bu da bir tepki hareketini doğurabilecek bir nokta. Burada da arkadaşlar 583'e kadar belki bir ihtimal zıplama olasılığı var gözüküyor. Ve Tarkim'den sonra Sayaş'a bakalım. Sayaş'ta durum nedir ne değildir diye. Say Yenilenebilir Enerji. Say Yenilenebilir Enerji arkadaşlar oldukça ciddi bir pozitif uyumsuzluk var ve şu anda açıkçası baktığımız zaman hissede bir hareketlenme hacim gelirse olma ihtimali oldukça fazla diye düşünüyorum. Çünkü Belirgin bir şekilde var arkadaşlar. Bu da baktığımız zaman da yukarıda arkadaşlar yine en fazla gelebileceği nokta 89'lara kadar gelme ihtimali gözüküyor tepki hareketi olarak arkadaşlar. Tabi ondan sonra hacim gelirse de daha yukarı gidebilir. Sayaç da bu şekilde karşımıza çıktı. 2, 4, 5 ve arkadaşlar Özsup'a bakalım 6. hissemize. Özsup'ta nedir ne değildir diye. Özsup balıkçılığa baktığımız zaman arkadaşlar benzer bir durum var. Burada da arkadaşlar şöyle hemen bakın şu görüntü hemen şöyle çok minnacık arkadaşlar milimetrik bakın buradaki RSI dip bölge itibariyle yukarı doğru çıkarken fiyatımız aynı dönemde aşağı doğru gidiyor. Bu da bir pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıkar. Gelebileceği noktada arkadaşlar 32'ler 31'ler civarına kadar bir tepki hareketi doğurma olasılığı karşımıza çıkardı diyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi üye olarak katıl butonuna tıklarsanız destek paketleriyle yardım ederseniz memnun olurum. İyi akşamlar, iyi günler, sağ olasınız.